Evet, şimdi ekranda görmüş olduğumuz parçayı beraber çizmeye çalışalım. yüz elliye yüz elli bir kare parçamız var. Bu kare parçamızın içerisinde de bir profil söz konusu. Bunu beraberce oluşturalım. Create diyorum. Rectangle Shapes bölümüne geliyorum. yüz elliye yüz elli ölçüsündeki kare şeklimi köşeden orijine yerleştiriyorum. Sonrasında on beş ve on beşlik iki tane yardımcı çizgimiz var. Bir tane de üstte olacak. Bunları oluşturalım. Çizgi, paralel çizgi. Bu çizgimizi on beş milimetre. Bakın ölçüyü kilitleyebilirim. Bunu bu yöne, bunu bu yöne deyip hızlı bir şekilde işlemimi çözebilirim. yüz beş ve R on beş ölçümüz var. Paralel çizgi, ölçü kilitlemeyi iptal ediyorum ve yüz beş ölçümü atıyorum. Sonrasında radius deyip R on beş diyorum ve buradan buraya bir R on beş atabilirim. Burada da bir R on beşim var. Burada da bir R sekizim var. Buraya da bir R on beş atıyorum. Burada bir yirmi ölçümüz var. Sonrasında R sekizimiz var. Paralel çizgi, bu çizgiyi bu yönde yirmi milimetre atıyorum. Çizgi diyorum. R sekiz diyorum. Ve buraya da bir R sekiz ölçümüzü atıyoruz. Burada bir R yirmi ölçümüz mevcut. Daire oluşturmaya giriyorum. Bu tam orta noktada yetmiş beş ölçüsünde. Bakın buradan görebilirim. Buraya gelelim. R yirmi diyelim. Ve X eksenimdeki ölçü yetmiş beş, Y eksenimdeki ölçü on beş olacak şekilde bunu pozisyonluyorum. Trim divide komutuna geliyorum ve bu kısımları uçuruyorum. Ve burada R iki ölçülerim var. R ikilerimi belirliyorum. Daha sonrasında yetmiş beş ve otuz ölçüsünde yine bir R yirmimiz var. Burada bir yardımcı çizgiye ihtiyaç duyacağım. Bakın tam bu çizgimin orta noktasında otuz milimetrelik aşağı yönde bir yardımcı çizgi çiziyorum. Yine R yirmi olacak.
Bu çizgimi siliyorum. Divide komutunda bunları uçuruyorum. Ve R beşleri oluşturalım. R beş diyorum. Evet. Burada bir yirmi ölçümüz var. Bu yirmi ölçüsünden elli beş ölçüsüne gelen bir açımız söz konusu. Bakacak olursam yirmiye elli beş. Çizgi, paralel çizgi. Bu çizgiyi bu yönde elli beş milimetre paralel taşı diyorum. Ve gelip bu noktadan bu noktaya bir çizgi çiziyorum. Bakın bu noktadan bu noktaya bir çizgi çizmiş oldum. Burada ölçüsel bir eksiklik var ama burayı kırk beş derece olarak alabilirim. Çizgi komutuna geliyorum. Bu noktadan bu noktaya doğru ne diyeceğiz? yüz seksen artı kırk beş şeklinde burayı toplayabilirim. Buraya bir R yirmi atacağız. R yirmiye geldim ve bu noktadan bu noktaya bir R yirmi atabilirim. Divide diyorum ve bu noktayı uçurabilirim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekildeki parçamızın çizimini bitirmiş oldum.